Anısı biz olalım bu sokakların. Öpüşmediğimiz tek saçak altı, hiçbir otobüs durağı kalmasın. Biz yürüyelim kent güzelleşsin, gürültüsüz sözcükler bulalım, yeni sevişlere benzeyen. Biz gelince bir yağmur başlar, yüzün çizilir buğulanan camlara. Bir uzun karartma biter, akasyalar köpürür birdenbire ve her avluda adınla anılan çiçekler sulanır akşamüstleri. Bir arkadaş evinde uğrarız yolüstü. Bir fincan kahve içeriz, ısıtır bizi. Başını sessizce omzuma koyarsın, gülü reyhan olur soluğun. Biz kalırız, kuşlar dönüp gelir, her balkonda bir menekşe sesi. Belki yeniden güzelleştiririz atları değiştirilen parkları, perdeleri hiç açılmayan evlerde ışıklar yanar, çocuk sesleri duyulur, tanıdık sevinçlerle dolar yeniden kendi sesini kemiren alanlar. Anısı biz olalım bu sokakların ve hiç durmadan yağmur yağsın. Biz gürültüsüz sözcükler bulalım, sarmaşıklar fısıldaşsın yine. Gidersek, gidersek birlikte gideriz. Yeni sevişler buluruz hüzne benzeyen.